Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birkaç ay önce açmış olduğum bir server'ı tanıtacağım. Arkadaşlar serverda şöyle diyeyim ben size, gelen herkese VIP hediye veriyoruz. Arkadaşlar yani bir aylık VIP hediye veriyoruz. Serverımızın bütün her şeyi hazır, herhangi bir eksiği yok. Hatta size şöyle şey de var, normalde minyon işçilerimiz de, yani köle sistemi de var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi serverda şöyle ufak madenci adamlar var. Yani bunları ekledik. İşte bakın arkadaşlar, bunlar kazdıkça bu madenci adamlar şuradaki sandıklara koyuyorlar. Serverımızda böyle sistemler var. Daha birçok eğlenceli ve güzel sistemler var. Bunları kaçırmamak için serverımıza gelin. Hatta ben belki şu kısma, sol üst kısma IP'sini koyabilirim server'ın. Ya da eğer oraya koymazsam açıklama kısmında IP'si var. Mutlaka gelin. Rehber, admin, mod alımları var. Ondan sonra gelen herkese bir aylık VIP veriyoruz ekstradan. Ve şu anda ben kendi adamda değilim, bir oyuncumuzun adasındayım. Ve yani Emek Blok, Emek Skyblock bu şekilde arenamız Warp Arena Market. Bakın arkadaşlar, bir saniye çankları açayım, daha rahat görün. 7 çank. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi arenamız. Birazcık benim internetim kötü olduğu için tam yüklenmiyor ama fly hemen yazalım. İnşallah arkadaşlar sizde de kasmıyordur oyun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arenamız bu şekilde. Şimdi marketimizi göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, marketimiz bu şekilde. İçine girmek için Warp Market yazıyoruz ve içine atıyor marketin. Gördüğünüz gibi odun alıp kırık taş alabiliyorsunuz ve satabiliyorsunuz. Burada kum taşı Ruh kumu mesela satabiliyorsunuz ve alabiliyorsunuz. Burada madenler, burada işte kemik tozundan fidanlara her şey. Burada da arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam evet burada da işte bal kabağı falan var. Burada işçi var arkadaşlar. Hani o şey olan minyonlar, taş kıran. Burada işte satmak için şeyler var. Tavuk farmı olanlar için. Ve arkadaşlar serverımız böyle. Umarım serverımızı sevmişsinizdir. Ha bu arada warp gemi var arkadaşlar. Şöyle gemimiz var. Şu anda tam yüklenmedi ama bekleyin, yükleniyor yavaş yavaş. Buraya arkadaşlar bazı oyunculara açık yaptık burayı. Yani onlar aralarında PvP atması için. Gördüğünüz gibi o gemide böyle. Warp ışıklar yeri var. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, burada bir uçan balonumuz var. Bir saniye. Ben de uçabilirsem çok daha güzel olacak. Evet, şöyle bir uçan balonumuz var burada. Şimdi parkur yerimiz var. Spam bu şekilde. Ondan sonra var parkur, evet. Burada da şöyle aşağı hemen inip parkuru yapabilirsiniz. Bakın burada şöyle mesela bir parkur var. Tabii ben parkur yapmayı bilmediğim için slash spam. Arkadaşlar böyle yerler var. Sana nedir? Dur, nedir kaldırmıştık, doğru. Arkadaşlar var köylü takas kısmı var arkadaşlar. Burada köylülerle bir şeyler takas edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki elmas parça. Arkadaşlar ondan sonra warp kasalar var. Burada mesela event kasası, ipeksi kasası, VIP ve tarım kasası var. Arkadaşlar event yaptığımız zaman tarım kasası dağıtıyoruz. Event kasasını da ayda bir sefer veriyoruz. Çünkü onun içinde spawner oluyor. Ayda bir sefer herkese birer tane veriyoruz. Bizim serverımız böyle. Gelmek isteyenler mutlaka bence gelsin. Gelmek isteyenlere öneriyorum, gelsinler. Videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.